Herkese merhaba. Bugün fırında İzmir köfte yapıyoruz. Bir orta boy kuru soğanın ve 4 diş sarımsağın kabuklarını soyup rendeleyelim. Uygun bir yoğurma kabı içerisine rendelediğimiz soğan ve sarımsakları ve 350 gram dana kıyma ekleyelim. 1 yemek kaşığı domates ve biber salçası karışımı, 1 dolu çay kaşığı tuz, 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve 1,5 çay bardağı galeta unu ekleyelim. Yarım demet maydanozu yıkayıp ayıklayarak küçük küçük doğrayalım. Doğradığımız maydanozu da malzemelerimizin üzerine ekleyip köfteyi yoğurmaya başlayalım. Tüm malzemeler karışana kadar yoğurduktan sonra köftelerden parçalar alıp şekil verelim. Köfteler hazır. Şimdi patatesleri hazırlayalım. 3 adet kızartmalık patatesin kabuklarını soyup yarım ay şeklinde doğrayalım. Patateslerin üzerine bir tatlı kaşığı tuz atıp karıştıralım. Bir tava içerisine kızartma için sıvı yağ alalım. Patatesleri orta pişmiş olacak şekilde kızgın yağda kızartalım. Kızaran patatesleri fırın tepsisine alalım. Kalan yağda köfteleri kızartalım. Altını üstünü çevirip eşit bir şekilde pişirelim. Kızaran köfteleri de tepsi içerisine alalım. Tavada köftelerden az bir miktar kalan yağı da tepsinin üzerine döktüm. Yemeğimizin sosu için 1 yemek kaşığı karışık domates ve biber salçası ve 1 çay kaşığı tuz ilave edip 2 su bardağı sıcak suyla karıştırıp sosu hazırlayalım. Sosu yemeğin üzerine dökelim ve ısınmış olan 180 derece fırında yemeğin üzeri kızarana ve biraz sosunu çekene kadar pişirelim. Fırında İzmir köfte tarifimiz hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.